Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Büyük İslam alimi merhum ve muazzez üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin ikinci Emirdağ lahikasında mutlak varisim diye isimlerini saydığı Tahir Mutlu, Zübeyir Gündüzalp, Bayram Yüksel, Hüsnü Bayram, Mustafa Sungur ve Ceylan Çalışkan. Bu altı tane Bediüzzaman'ın hizmetkarı onun mutlak varisi olarak Üstad tarafından ifade edilmiş. İşte Mustafa Sungur abi de bu altı kişinin arasında birisi. Bu muhterem abimiz de dahil diğer bütün abiler hiçbirisi bugün dünyada değil. Çünkü şahıslar fanidir. Bediüzzaman'ın eserleri de bakidir kıyamete kadar. Onun için bu muhterem abiler hali hayattayken hepsi de Afyon Mahkemesi'ne doldurulduklarında Bediüzzaman'ın yaptığı şahane müdafalar gibi bunlar da kendileri müdafasını yapmışlar. Kendinden çok davalarını savunmuşlar diye daha önce de söylemiştik. Biz Hüsrev abinin, Tahir abinin, Zübeyir abinin müdafalarını okuduk. Dün akşam da Mustafa Sungur abinin müdafasını okumuştuk. Şimdi Temyiz Mahkemesi'ne hitaben Sungur abinin bir dilekçesi vardı. Onu bu akşama bırakmıştık. Onu okuyacağız. Ağır Ceza Mahkemesi Nur Risalelerini okuduğumu ve yazdığımı ve muhtaç bir mümin kardeşime vererek istifadesine çalıştığımı, halkı hükümet aleyhine teşvik ediyor diye hakkımda suç saymış. Yani daha evvel Afyon Mahkemesi'ne hitaben yapmış olduğu müdafasına ilaveten Yargıtay denilen o zamanki adıyla Temyiz Mahkemesi'ne de müdafasını tamamlayıcı bir müdafaa olarak bunları söylüyor.
Halbuki ben itiraznamemde bu ithama karşı dedim. Halkı hükümet aleyhine teşvik edici zannedilen Risale-i Nur, Kur'an'ın hakiki bir tefsiridir. O bütün eczalarıyla, yani her bir parçasıyla hakaik-i imaniyeyi, iman hakikatlerini ders verip okuyan ve yazanlara en büyük saadeti bahşediyor, kazandırıyor. Onun hedefi halkı hükümet aleyhine teşvik gibi serserilerin ve bozguncu ahlaksızların gittikleri fanilikler değil, belki bütün saadet ve bahtiyarlığın en yüce mertebesi olan Allah'ın rızasıdır. Ben bana en büyük fazilet, en tatlı nimet olan imanı kazandıran Risale-i Nur'u okuduğum ve yazdığım ve onun en güzide bir talebesi ve aciz bir hizmetkarı olduğumdan dolayı iftihar ediyorum. Ve Risale-i Nur'un talebeliğini hakkımda pek büyük bir ihsan-ı ilahi, Allah'ın büyük bir ikramı bilip, layık olmadığım bu nimeti azimeyi benim gibi bir biçareye nasip eden Rabbime daima şükrediyorum dediğim halde, kanuna ve delile dayanmayarak benim iman ve İslamiyet'e karşı bağlanmamı bir cürüm, suç bilerek bütün bütün hak ve hakikatin aksine olarak cezalandırıldım. Yani Afyon Mahkemesi halkı hükümet aleyhine teşvikten ceza vermiş. Abilerin tamamını vermiş. Ama daha sonra Temyiz Mahkemesi bozmuş. Sonucu da öyle. Ve beraat almışlar. İki, ben şahidim ki ben Kastamonu Gölköy Enstitüsü'nde okurken bazı muallimler, öğretmenler tarafından bize dinsizlik dersi verilmişti. Haşa Hazreti Kur'an'ı Hazreti Peygamber'in yazdığını ve İslamiyet'in artık mülga olunacağını, İslam'ın artık ortadan kaldırılacağını, medeniyetin ilerlediğini, bu asırda Kur'an'ı ittiba etmek, uymak büyük bir hata ve gerilik olduğunu, gericilik olduğunu, hatta bir gün bir muallimin, hocanın yaptığı gibi İslamlar, yani Müslümanlar namaz kıldıkları ve ahireti düşündükleri için daima muzdarip bir halde ömürleri elem içinde geçtiğini ve İslam camilerinde daima bir ölgünlük havası estiğini, bunu komünist öğretmenler söylüyor.
Hristiyanların kiliselerinde ise daima neşe ve canlı hayat bulunduğunu ve Hristiyanlar çalgı vesaire gibi eğlencelerle hayatın tadını alıp ömürlerini neşe içinde geçirdiklerini söylüyorlar. Kalplerimizdeki iman ve İslamiyet bağlılığını koparmaya ve onun yerinde inkar ve küfür yerleştirmeye çalışıyorlardı. Yani öğretmen okuluymuş. Gölköy Köy Enstitüsü. Zehirliyorlar öğrencileri ki oradan öğretmen çıktıkları zaman Anadolu'nun her tarafındaki ilkokul çocuklarına aldıkları zehirleri saçsınlar. Çocukları dinsiz, imansız yapsınlar diye öyle eğitimler verilmiş. Ben de bu eğitimi almış bir öğretmen okulu talebesiydim diyor. Kendisini anlatıyor. İşte böyle zehirli fikirlerle aşılanmış ve böyle tehlikeli, muzır dinsizlerin dersleriyle maneviyatı öldürülmek istenmiş ve hatta o muzır fikirlere kapılarak ve haşa inanarak etrafını neşretmeye başlamış bir biçare insanın birdenbire Risale-i Nur gibi Kur'an'ın feyzinden fışkıran iman ve İslamiyet hakikatlerini gayet parlak bürhanlar ve harika deliller ile ispat eden ve dini İslam'ın daima insanların saadet ve selametine vesile, sönmez ve söndürülmez bir manevi güneş olduğunu izah eden eşsiz bir nuru Kur'an'ın birkaç risalesini okumakla bütün o zehirli fikirlerini atıp imanı elde ederek duyduğu sonsuz sevinç ve bahtiyarlığı telif ettiği mübarek nur risaleleriyle ona kazandıran müşfik, çok şefkatli ve vefakar ve hakiki kahraman Üstad Bediüzzaman Hazretlerine arz etmesi, eski gaflet ve dalalet hayattan kurtulup iman ve nura kavuştuğunu ve hakiki imanı kazandıran Risale-i Nur'un bu asrın bütün insanlar için bir şems-i hidayet, hidayet güneşi ve vesile-i saadet, saadet vesilesi ve onun müellifliğiyle tavzif edilen, görevlendirilen Üstad-ı Muhterem'in bu pek büyük ve yüce imani hizmetiyle onun bu beşeriyete, topyekün insanlığa, hususen ehli imana, müminler topluluğuna bir lütfu ilahi olduğunu hayranlıkla arz etmesi ve yukarıda da arz edildiği veçiyle Kur'an ve İslamiyet aleyhindeki dehşetli ve kahhar tecavüzleriyle bu kahraman İslam milletinin evlatlarını dinsizliğe teşvik edip milyonlarla insanların bağlandığı kutsi ve ilahi İslamiyet esaslarını yıkmaya ve o milyonlarla insanların ebedi saadetlerini mahvetmeye çalışanları Gizli Süfyan Komitesi'nin yıkıcılığı ve eziciliği diye vasıflandırarak onlara ve onların bu alçak ve kahhar ve zalimane tahriplerini ve yıkıcılıklarını alkışlayan divanelere binler teessüf ve nefretlerle yazıklar olsun demesi ve imanında şüpheye düşmüş eski arkadaşlarına geliniz hepimiz bu hevai ve nefsi arzulardan vazgeçelim, hakaik-i Kur'aniyenin, Kur'an hakikatlerinin önünde diz çökelim ve bu asrın rehberi saadeti olan Nur Medresesi'ne koşalım. Aylarca ve yıllarca alkışlayıp durduğumuz o yalancı sefillerden ve onların hakikat diye gösterdikleri yalanlardan vazgeçip Bediüzzaman Said Nursi'nin derslerine gönül bağlayıp onu üstad edinelim. Zulmetten, karanlıktan nura, aydınlığa dönelim diye hitap etmesi, acaba imandan aldığı sevinç ve Kur'an ve İslamiyet sevgisinden ve bağlılığından ve milletini pek çok sevip herkesin tahkiki imanı kazanarak sonsuz bir saate na- nail olmalarını arzu etmesinden değil midir? Acaba Allah'a intisap edip Allah'a bağlanıp İslamiyet'in en âli yüce bir din ve fazilet ve saadet müjdecisi olduğunu ilan etmek bir cürüm müdür, bir suç mu teşkil eder? Temyiz Mahkemesi hitaben kendisini savunurken bunları ne güzel söylemiş Sungur abi. Kur'an ve İslamiyet aleyhinde her taraftan yıkıcı ve kahhar taarruzların başladığı ve Hazreti Kur'an'a ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iftiralarla o zatın çok âli ve çok kutsi kıymet ve varlıkları çürütülmek istenildiği, buna mukabil dinsizliği ve ilhadı ve ahlaksızlığı telkin eden kitapların ve Allah'a asi ve İslamiyet'e hücum eden fani ve kıymetsiz bedbahtların saygılar ile anıldığı ve bid'akar ve gayrimeşru hallerin alkışlandığı bir zamanda Hazreti Kur'an ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yüceliklerini, hakkaniyet, doğruluk ve kutsiyetlerini, hem Allah'ın varlığını ve bu kainat bütün mevcudatıyla ve bütün aza ve cihazatıyla Halik'inin, yaratıcısının vücubu vücuduna ve vahdaniyetine şahade ettiğini ve insan akıl ve fikir cihetiyle ve esma-i ilahiye en ziyade Allah'ın güzel isimlerinde en ziyade ayinedar bulunması, aynılık yapmasıyla sair mahlukata bir nevi sultan hükmünde olduğu, insan eğer iman ve ubudiyet kullukla Allah'a intisap etse, bağlansa, dalalet ve sefaatten ve büyük günahlardan korunsa, mevcudatın üstünde âlâ-i illiğine, en yücelere layık ve ebedi cennet ve saadete mazhar bir muhterem misafir ve eğer şirk ve isyanla veya gaflet ve dalaletle Halikine küfretse, yani nankörlük yapsa, o zaman hayvandan daha aşağı ve esfel-i safiline düşerek ebedi cehenneme müstahak ve sonsuz azap ve işkenceye layık bir bedbaht olduğunu ve Kur'an'ın daima değişmez ve onun hüküm ve emirleri tebeddül etmez, değişmez ve edilemez bir hak kelamı ve İslamiyet'in daima en yüksek bir medeniyette bulunduğunu ve beşeriyetin hakiki ve daimi saadeti ancak ve ancak evamiri Kur'aniye'ye, Allah'ın Kur'an'daki emirlerine, yasaklarına ittiba, tabi olmak ve intisapla bağlanmakla mümkün olacağını açık ve katı olarak izah ve ispat eden Risale-i Nur'un kutsiyetini ve yüceliğini ve o mucize Kur'an'ın bir o mucize-i Kur'an'ın bir nur-u ilahi ve bir ihsan-ı Rabbani olduğunu iman ve ilan etmek bir cürüm müdür, bir suç mudur? Fani beş on dakikalık gayrimeşru zevkler için yazılmış roman ve efsaneler ve İslamiyet'in aleyhinde ve okunması memleket ve milletin selameti bakımından gayet tehlikeli, muzır, zararlı kitapların neşredilmesi ve onların medih ve tavsiye edilmesi bir suç sayılmıyor da, yüz milyonlarla insan onda gitmiş ve hakiki olan saadete ulaşmış İslamiyet güneşinin tarifçisi ve tavsiyecisi ve hakaik-ı imanın müjdecisi olan Risale-i Nur'u okumak ve yazmak, methü senasına kadir olamadığımız yüksek mezayasını, meziyetlerini tavsiye etmemiz bir suç sayılıyor. Acaba kalbinde zerre kadar imanı olan ve memleket ve milletin selametini arzu eden bir insan bunu suç sayabilir mi?
Sayın Yargıtay hakimleri, sizin yüksek huzurunuza arz edilen bu dava doğrudan doğruya iman ve Kur'an davasıdır. Bu azim büyük dava ile başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, bütün enbiya peygamberler aleyhisselam ve bütün evliya ve hadsiz ehl-i hakikat ve imanla dar bekaya gitmiş bütün ecdatlarımız manen alakadardır bu Risale-i Nur davasıyla. O milyonlar ehl-i hakikatin selam ve sevgilerini, dua ve şefaatlerini kazanmak fırsatı şimdi elinizdedir. Risale-i Nur denilen âli hakikat, yüksek hakikat önünüzdedir. Onun gayesi dünyevi ve fani ve süfli makamlar mıdır? Yoksa en büyük saadet ve âli yüksek sevinç ve en yüce bahtiyarlık olan Allah'ın rızasını kazanmak mıdır? Ve onun bütün sözleri insanları ahlaksızlığa mı teşvik ediyor? Yoksa iman da onları mücehhez kılıp donatıp yüksek ahlak ve fazilete mi kavuşturuyor? Yani hakimlerin vicdanına havale ederek sorguluyor bu şey, savcının ithamlarını bu şekilde temyiz mahkemesini söyleyerek savcının iddiası boştur. Mutlaka siz Risale-i Nur'lara beraat vermesi, vermeniz gerekir mesajını veriyor. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın i'caz-ı manevisinden fışkıran ve bir nur-u ilahi olan Risale-i Nur önünüzdedir. Madem imanı kazanmak ve imanla bu dünyadan dar-ı saadet-i bakiye, ebedi saadet yoluna gidebilmek insanların her meselesinden üstün en büyük davasıdır. Ve madem Risale-i Nur Kur'an'ın feyziyle hakaik-i imaniyeyi, iman hakikatlerini ders verip yüz binlerle onu okuyup yazanların kat'i şehadetleriyle ve birçok ayat-ı Kur'aniye, Kur'an ayetleri ve hadis-i Muhammediye, Peygamberimizin hadisleri, kutsi beyanatı ve İmam Ali radıyallahu anh ve Gavs-ı Geylani radıyallahu anh misüllü birçok ehli velayetin takdirkârane tavsiyeleriyle Risale-i Nur o davayı, yani imanla kabre girme davasını kati kesinlikle kazandırıyor.
Elbette ve elbette sizler yüksek adalet ve hakikatperverliğinizle her türlü fani endişelerin fevkinde üstünde yüksek hakperestliğinizle Risale-i Nur'un o hakkani ve Kur'ani çehresini ve hakiki kıymetini takdirle görüp anlayacaksınız. Ve Risale-i Nur'un talebelerinin de Cenab-ı Hakk'ın rızasından başka bir maksat peşinde koşmadıklarını göreceksiniz. Yani dikkat ederseniz Sungur abi bu müdafasında kendisini katiyen savunmuyor. Hem Risale-i Nur'u tarif ediyor, hem Bediüzzaman'ı tarif ediyor, hem Millet-i İslamiye'ye büyük bir hizmet yaptığını söylüyor. Yani siz de dikkatle baktığınız zaman bu kitapların ne kadar insanlığa faydalı kitaplar olduğunu elbette göreceksiniz. Ve Allah'ın maksadından, rızasından başka bir maksat gütmediğini e, siz de göreceksiniz demesi de enteresan. Görmüşler zaten Yargıtay hakimleri de kanunlar muhaciyesinde bir suç bulunamadığı için Afyon Mahkemesi'nin vermiş olduğu cezai kararı temelden bozmuş. Ve demiş ki, madem ki bundan evvelki Denizli Mahkemesi Bediüzzaman'ı, eserlerini ve talebelerini bütünüyle beraat ettirmiş, Temyiz Mahkemesi de o zaman onaylamış, bu verilen beraat kararı doğrudur demiş. Sizin şimdi bunlara mahkumiyet vermeniz doğru değildir. Kazi muhkeme haline gelen bu davadaki Afyon hapishanesindeki yaşayan nur talebeleri ve üstadları Bediüzzaman'da mutlaka beraat ettirilmelidir demiş ve sonra beraat etmişler zaten. Devam edelim. Sayın Yargıtay hakimleri, en yüksek ahlak ve faziletiyle ve en yüce şefkat ve merhametiyle insanları koyu fikir karanlığından ve daimi hapsi ebedden kurtarmaya çalışan ve en şiddetli sıkıntı ve işkencelere göğüs gererek Cenab-ı Hak tarafından tavzif edildiği, manevi olarak vasıflendirildiği hakaiki Kur'an'ı neşretmek kutsi vasfesiyle zamanın en yüce mertebeyi kemaline erişen aziz ve âli üstadımız Bediüzzaman Hazretleri bütün bütün hak ve adalete aykırı olarak zindanlara atılıyor.
Pek ihtiyar ve hasta ve kimsesiz, en yüksek iman ve ubudiyetle ve harika zeka ve ilimle mücehhez donanılmış ve insanların imanını kurtarmaktan başka bir gayesi bulunmayan yetmiş beş yaşındaki mübarek ve hakiki insaniyetperver üstadın Afyon zindanlarında şiddetli soğuk ve dehşetli sıkıntılar içindeki vaziyeti elimanesi, elem veren vaziyeti ciğerleri deliyor ve kalpleri sızlatıyor. Yani tabi bunu söylerken Üstad Hazretleri'nin durumunu bildiği için Sungur bunu söylüyor. Yani bin dokuz yüz kırk dokuz yılının en ağır kış şartlarının yaşandığı, eksi on beş yirmi derece soğukların olduğu bir zamanda hapishane penceresinin camları birkaç tanesi kırık, olanlar da ikişer milim buz tuttuğu bir zamanda, yani yakacak sobası yok, mangalı da yok, bir de zehir de vermişler. Bulunduğu hücresinde ölsün gitsin diye beklemişler. Şimdi bu hali bilen Sungur abi işte bunları söylüyor. Ciğerleri deliyor, kalpleri sızlatıyor. Bediüzzaman'a yapılan bu bet kötü muameleler diye temyiz mahkemesine Afyon mahkeme ve savcısını ve hapishane müdür ve şartlarını dile getirerek bu insafsızlığı, bu merhametsizliği lütfen bıraksınlar diye üstadı savunuyor. Hiç kendisinden bahsetmedi şimdiye kadar beni beraat ettirin diye. Hep Risale-i Nur davasını söylüyor. Risale-i Nur'lara beraat verin diyor. Onu telif eden Bediüzzaman Hazretleri de hem yetmiş beş yaşında bu kadar ihtiyar, hem vitaminsizlikten zayıf, hem hasta, hem soğuk perişan vaziyette zindanlarda tutulması e, insan haklarına, hürriyetlerine, vicdan ve din hürriyetine hiçbir şeye sığmıyor bu yapılan muameleler diye temyiz mahkeme hakimlerine bu durumu arz etmiş oluyor. Hakikatlere aşık ve meftun olan yüksek adaletinize ve hakiki insaniyetperverliğinize, insan sevginize güvenerek adaletin, şefkat ve merhametinin tecellisini bekliyoruz. Yani daha önceki mahkemelerde olduğu gibi Afyon Mahkemesi'nde de Yukarıdan gelen talimatla savcı iftiralarla dolu acayip bir iddianame hazırlıyor. Yalan yanlış her şeyi söylüyor. Bin dereden su toplayıp illa Bediüzzaman'ı idam ettirmek istediği açık. Niye? Çünkü siyasi irade hükümetin tepelerinden talimat öyle. Bulun buluşturun bir şey, asın gitsin bu adamları Bediüzzaman'la beraber dendiği için adeta kendisini yırtıyor savcı. Yalan yanlış her şeyi söyleyerek mahkum etmeye çalışıyor. Hatta Kur'an'ın yüz kırk suresi olduğunu söylüyor. Allah Allah ya. Sen daha Kur'an'ın yüz on dört sure olduğunu da bilmiyorsun. yüz kırk sure diye iddianamede yazıyorsun. E, tefsir yazan Bediüzzaman'ı suçlamaya kalkıyorsun. Ama hani bir zamanlar Berlin'de hakimler var denmiş ya Almanya'nın başkentinde. Onun gibi Ankara'da da demek hakimler var ki hala Osmanlı döneminden kalmış, Osmanlı terbiyesinden geçmiş, hak hukuk tanıyan hakimler Afyon Mahkemesi'nin ve savcının idamla yargılatıp astırmaya çalıştığı Bediüzzaman ve talebelerini yanlış bularak verilen kararı esastan bozuyor. Yeniden görüşülsün şu gerekçelere binaen diye onlara söylüyor ve yeniden görüşmeler yapılıyor, yeniden muhakemeler yapılıyor. Ondan sonra da berat veriliyor. Aylarca, yani on bir ay Afyon hapishanesinde tuttuktan sonra mahkum gibi, pardon suçunuz yokmuş. Allah Allah, şuna bakar mısınız ya? Pardon, bir yanlışlık olmuş. Suçsuzmuşsunuz. Hadi gidin, salıverdik. E ne olacak peki yap, o kadar yattığımız, o kadar çektiğimiz çile, o kadar aile perişaniyeti, işimizden gücümüzden yaptığınız, bunlar ne olacak? Devlet böyle şeyleri karşılamaz. Hadi evinize gidin, işinize gücünüze bakın demişler. <laughs> Tarihe de iman ve İslam kahramanları olarak bu nur talebesi saf-ı evvel ağabeylerimiz öyle geçmişler. Onların bu cansiperhane iman ve İslam yolundaki kahramanca müdafalarını, çalışmalarını, hizmetlerini gökte melekler alkışladığı gibi yerde bizler ayakta alkışlıyoruz. Onlara dualar ediyoruz. Arkalarından Fatihalar, Yasinler okuyor, hatimler gönderiyoruz. Allah onlardan ve İslam'a hizmet veren bütün geçmişlerimizden ebediyen razı olsun. Cümlemizi Rabbimiz cennet ve cemalle müşerref kılsın. Ahiret diyarında bizleri orada buluştursun inşallah diyerek bu akşamki dersimizde böylece tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.